Gelmiyor ya.
Nasıl bir şey?
on bir.
on bir yaşında olmak çok güzel bir şey ya. Ben de on bir yaşındaydım bir ara.
Tamam abi.
Sen okula gidiyor musun?
Gidiyor uzaktan eğitim.
Vay be. E B A internet paketin var mı?
Onu da çözmüşler.
E B A internet paketin.
Yo, bizim evde sınırsız internet var.
Vay be. Vallahi bende yok ya.
Ay,
Ben fakirim. Ben Türk Telekom'dan modem var bir tane de çok ağır çekiyor ya. Çok iyi vuramıyorum. İyi oynayamıyorum ben.
ağır çekiyor.
Hmm.
Vuramazsam kızma.
Baksana oyuna, oyuna onun yüzünden geç geç
Olur mu Osman?
Tamam.
giriyoruz. İnternet yavaş, oyuna geç giriyoruz.
Kızmaz. Kızmazsın değil mi Osman?
Yok, kızmam.
Tamam. Nasıl nasıl bilgisayarın senin?
Ne yavaş internet varmış ya birader.
İyi.
Laptop mu?
Evet.
Ben de laptopla oynuyorum ya. Önümü görmüyorum bazen. Bir de ben gözlük kullanıyorum. Körüm. Astigmat var bende. Biliyor musun astigmatın ne olduğunu?
Aa.
Körüm işte. İyi göremiyorum. Reyna da kör ya. Kör falan atıyor. Göremiyorum yani.
Tamam.
Oğlum niye başlamadı lan bu oyun?
İşte benim internetim yüzümden başlayamıyorsunuz yani. Küfür etmeyin bana.
Yok etmeyiz.
Nasıl derslerin Osman? Matematik falan.
İyi. İyi.
İyi.
Takdir aldım.
Helal olsun be.
Oo, bu ne lan?
Ben en son takdirimi on sene önce almıştım. Üzüldüm şu an. Ne bu elimizdeki silah?
Klasik.
Klasik.
Kafasına göre veriyor.
Hadi oynayalım. Nereden gidelim Osman?
Ey gidelim.
Tamam, B'ye gidek.
Herkese gelmek zorunda değil.
Evet, gelmek zorunda değilsin.
Nasıl oluyor? A, A neresi?
Bu şapkalının adı ne?
Öbür tarafa.
Öbür tarafa. Aa, vurdum Osman.
Kör oldu lan, göremedim.
Adamsın.
Helal bana be. Osman bunu da vurdum.
Tamam.
Ben de iki kill aldım.
A F K'ymış Osman, git vur. Ah be, adam vurdu, gördün mü? Ne oldu, ben önümü göremiyorum.
Ben yaptım.
Nasıl yaptın onu?
Kuş attım.
Ha. Ben atamıyor mu o kuştan?
Niye hepiniz oraya gidiyorsunuz?
Sen köre de atabilirsin.
Ha, bu ben bunu atıyorum değil mi?
Evet.
Tamam. Bu ne buradan giden? Aa öldüm ben ya. Osman.
Aa ben de öldüm.
Osman bunlar bilmiyor ya.
Hı.
Sen nereliydin?
Ankara.
Ankara. Ben de Bursalıyım.
Ee, yurda. Bu ne? Oynuyor bunlar ya.
<laughs> Şimdi Osman'ı şok edeceğim birazdan. İnternetim düzeldi Osman. Çok güzel oynayacağım şimdi. Hazır mısın?
Bir de ne geldi lan?
Hazır.
Hazırım diyor bak şimdi.
Tık diye ölmedi.
İnşallah. Ölürsem de ölürüz be ya azıcık.
Can azaldı mı söyle, can basın.
Tamam Osman'cım tamam.
Evet. Nasıl can basabiliyor mu? Ben basabiliyor mu can?
Evet, basabiliyor. Basabiliyor.
Osman vurdum ben bunu.
Tamam. Geliyor.
Vur şunu, vur şunu.
Osman bunu da vurdum.
Tamam.
Osman'la Musa.
Nasılım? Pusma Reyna diyor. <laughs> Küfür ediyorlar oğlum bunlar.
Nasıl öyle oynuyorsun Osman?
Aa Omun da konuşuyor. Omun mikrofonun var mıydı senin?
Nerede?
Var.
Sen nerelisin?
İstanbul.
İstanbul. Severim.
Osman ne oluyor? Ben bunları öldürüyorum ama. Osman.
Efendim.
üç tane öldüm ben ya. Öldürdüm, ne oldu ya böyle? Kurun bombayı ya.
Sova kendi base'inde. Nerede lan bu?
Arka geldi.
Aa, arka gelmiş. Osman'ı öldürdü. Hıncını alacağım Osman şimdi. Bitti. Eline sağlık Osman. Memnun oldum.
Senin de abi.
<laughs>